Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, şimdi Topal Kardeşler yeni içerik bulduk. Bir vlog tarzı olabilir. Yaylana yaylana konuşuyorum, ondan özür dilerim. Birbirimizi tanıtalım. Önce sen tanıt, ondan sonra sen tanıtma, ben tanıtacağım. Şimdi birbirimizi tanıtmaya geçebiliriz.
Benim adım Keko. Sobalardan ısı alırım. <laughs> Senin aklını alırım. Mandalina soymayı severim. Elmayı kabuğuyla yerim. Çünkü ben bir kekoyum. Hadi selametle.
Arkadaşlar bu video bir teaser mı diyorlar? Kısa bir özet. İleriki bölümlerde daha iyi bölümler gelecek. Ee, Topal Kardeşler kanalında olmaya çalışın. Sizleri çok seviyoruz. Bu videoyu dik çektik. O yüzden ekranda kötü olacak. Ee, Keko Beytullah ve Keko Mustafa'nın maceralarını bir hikaye şeklinde dinleyeceksiniz. Evet, e, her gün olmasa da iki üç güne bir video atacağız. Abone olun Emi. Evlatlar. Abone olun, like atın. Kanala abone olun. Keko Mustafa ve Keko Beyto'nun Maceraları adlı bölümümüz yakında Topal Kardeşler kanalında olur.